Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Liglerin Savaşı'nın 3. bölümüyle karşınızdayız. Ve kaldığımız yerde devam edelim. Oh, çok güzel bir akşam yemeğiydi. Ben iyice şiştim ama yapacak bir şey yok. Hadi dostum uykumuza bakalım. Oh. Galatasaray. İşte Galatasaray. Galatasaray. Galatasaray uyan. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Niye uyandırıyorsun beni? Uykumda seni yiyordum. Şimdi gevezeliğin sırası değil Galatasaray. Kapı çaldı. Evet. Ha, Manchester City. Evet. Aa, gel bakalım Manchester. Fenerbahçe. Ya. Hey, ne oluyor? Lambaları açın. He? Olamaz. Hayır. Aa! Gel bakayım. Ya yardım edin. Al, al sana hamsi. Ah, ah. Ah! Ah! Şimdi işiniz bitti. Bundan o kadar emin olma. He? Ne oluyor? Neyse. Ya. Aa!
Hey. Chelsea. Chelsea. Uyan. Ne oldu dostum? Gidiyoruz buralardan. Neden? İkimiz, ben korkuyorum. Yanımda arkadaşımın olması lazım. Senle birlikte gidelim. Peki ya Trabzonspor? Aman ben onunla arkadaş olmak istemiyorum. He? Benimle arkadaş değil misin gerçekten? Oh. Sanırım seni de yanımızda almamız gerekiyor. Evet, ben de bunu diyorum işte. Pekala, ormana gidiyoruz. Premier Lig beni görse beni mahveder. Ateş yaktık. Evet, çok soğuk bir geceydi değil mi? Aynen öyle. Peki. <laughs> Ne oldu Trabzonspor? Üşüyorum Beşiktaş. <laughs> Keşke yorgan alsaydık, battaniye alsaydık yanımızda. Ben soğuya alışkın. Aslında ben soğuya alışkın olmam lazım. Ben çok soğuk bir şehrim. Ben orta derecede. Ben de biraz soğuk. <laughs> Antarktika'ya yakınım. Şaka yaptım tabii ki de. Kimse benim stadyumumu bilmiyor. <laughs> Dostum. Aa, korkma. <laughs> Trabzonspor çok korkak. Çünkü korkacaksınız. Ha, ha, ha. Olamaz Manchester United. Hayır Chelsea. Chelsea. Arkana bak. He? Aa. Yeter artık. Sen bizimle ne cüret edersin? Maya. Bıktım artık sizden. Her şey Galatasaray için olmalı ha.
Tabii ki de Galatasaray için. Aa! Seni yırtayım ha? Mezarını hazırlayalım. İmdat! Olamaz. Trabzonspor, hemen bizimkilere haber ver. Yırtılıyor. Olamaz. Ve JK'nin K'si gidiyor. Ah. Aa, canım yandı. Ah. Ah. Olamaz. Ah. He? Bu ses de neydi? Kıtı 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 kıtı. He? Hayır. Durun bir dakika. Kıtı. Ya! Adana Demirspor. Ah! Ah! Yapma. Ben trenden ibaretim. Piu! Piu! Olamaz, ayılar geliyor. Hayır. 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 He? Bu ses de neydi? Ses ileriden geliyor. Aa, Hey, Trabzonspor. Bayern Münih. Yardımın gerekiyor. Çok korkuyorum kara. Tek başıma gel, evime götüreyim seni. Ama çarpsan olacak. Sen önden gide koy da. Dur, sen navigasyondan gösteririm. Al. Teşekkür ederim. Hemen Manchester United uyanmadan. Uyandım bile. Ne? Ya bana da yardım edin. İmdat, imdat. İmdat, imdat, imdat. İmdat, imdat.
Geldim dostum. Dortmund iyi en sonunda yetiştin dostum. Manchester United var. Gel bakalım buraya Manchester United. İşim bitti. Aa! Ya. Bonus. İki tane Dortmund var. Oh, Beşiktaş. Ne oldu dostum? Anlat bakalım. Oh, bir anda Manchester United karşımıza çıktı. Sonra da beni havaya yükseltti. Ve BJK'nin K'sini yırtıp yuvarlamaya başladı ve bu hale getirdi. Oh. Trendyol Süper Lig'e haber verir mi? Verme. Fenerbahçe ile Galatasaray'a haber ver. Benim halimi onlar bilir. Fenerbahçe ile Galatasaray'a getirsene. Bak şuradalar. Oradalar.
Bu Galatasaray mı?
Hayır, o Arsenal.
Bu ne?
Göster. O değil, Liverpool o.
Bu ne? Bak bu ne?
Göster. Hayır, o değil. Manchester City o. Oh, evet o Galatasaray. Şimdi Fenerbahçe'ye getir.
Bu mu?
Evet o. Sağ ol. Akşam Mert bana yardım ediyor. İşte geldik. Dostum iyi misin? Ah dostum. Ne yaptın sen? Evet. Trendyol birincilik. Ne işin var senin Beşiktaş'ın başında? Senin gibi güçsüzlerle. Ben onlara yardım ettim. Siz ne dediğinizi sanıyorsunuz?
<laughs>
Trabzonspor nerede?
Trabzonspor nerede?
O korkup kaçtı var galiba. Ya. <laughs> Evet dostum geldim.
Seni yalnız bıraktığım için başına böyle şeyler geldi. Merak etme Trabzonspor. İyileşecek, beni dostumla rahat bırak. Ah, dostum, çok kötüyüm. Birisinden ilaç gelmesi lazım. Ve burayı nöbet tutmalıyız. Yok, çünkü Manchester United her an buraya gelebilir. Bize veya Beşiktaş'a saldırmaya girebilir. Tamam dostum, nöbet tutuyoruz. Gelin bakalım buraya. Icardi gücü. Ah! İşte bu. İçeri soktuk. Hayır. Olamaz. Trendyol birinci lig, dikkat et. Ah! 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 Dur. Hayır. Ah! Gel buraya. Hey! Bırak beni. Bırak. Dönüş. Normal takıma. Ha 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 ha. Yıpranmış bile olsam sizi mahvedeceğim. Sen de benim gibi yıpranacaksın. Ya da yırtayım, dur bir dakika. Hayır. Dur, dostumu yırttı. Hayır. Beşiktaş. Olamaz. Ne oldu? Beşiktaş'ı ne yapmış? Olamaz. Sen şimdi bittin. Edin Dzeko gücü. Icardi gücü. Aa! Yırt. Onu acımadan yırt.
Evet ve gol. Gol.
Kabas kabas. Kabas kabas ve gol. Galatasaray. Ve gol. Değil mi?
Bismillah diyerek Beşiktaş'ı tekrar düzeltiyoruz.
Oynamaz. Yıtırız.
Hayır. Olamaz dostum, seni özel bir hastaneye götürmemiz lazım. Dıt. Dıt.
Buna bak.
Dıt. Dıt.
Buna bak.
Ha.
Güzel.
Dıt. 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 Dıt.
Başka lazım. Başka lazım.
Dıt. Dıt. Hey! Doktor Bey! Galatasaray'ı niye Manchester United'ın yanına yatırdınız? Düşmanlar mahveder birbirlerini. Galatasaray ne alaka doktor bey? Durumu yani enerji kaybetti yani. Fenalık geçirdi. Ve fenalık geçirmesi sonucu yıprandı. Peki Beşiktaş'ın hali ne olacak?
Bak baba.
Doktor bey, ölümle burun buruna dostum.
Oh. Ama bana ne?
Dostum gitti. En iyi dostum gitti. Merak etme dostum, ben hala iyiyim. Sen beni... Olamaz. Doktor bey, yardım edin. Bütün dostlarımı kaybettim. Trabzonspor, sakın sen gitme. Sen gittiğine ben gideyim Galatasaray'ın yanına.
Markete açıyoruz.
Öyle şeyler söyleme.
Paketi döktük. Paketi koyuyoruz.
Manchester United, merak etmeyin Fenerbahçe Bey. Manchester United'ı kimseye saldırmamak için bağladık. Zaten ikiye bölünmüş. Kalkamaz ayağı bile. Sadece bantla yapıştırılma ameliyatı yapılır. Onu da sadece sanırım Premier Lig üyeleri yapar.
Siz ne yaptınız ona? İşiniz bitti şimdi. Hayır. Yeter. Aa!
Döküyoruz.
Trendyol Süper Lig.
Evet, şunları döküyoruz.
Trendyol Süper Lig. He? Olamaz. Premier Lig. Sen burada ne arıyorsun? Sesini edelim.
Ay Galatasaray'a bak. Ay Beşiktaş'a bak.
Mert onu yırt bence. Premier Ligi yap öyle. Beşiktaş lazım bize. Başrollerden biri çünkü. Ve Manchester United'da ya Mert!
Siyasi yaptı.
Manchester United'da sorun yaşamaması için onu Beşiktaş'la ayırdık. Doktor peki bunun ilacı var mı? Tabii ki de var, merak etmeyin. Tüm hastalıkların bir çaresi vardır. Şey çağırın Manchester City'ye. Ben çağıramam. Trabzonspor, sen sakin şekilde anlatmayı biliyorsun ya. Hem şakacısın. Belki o senin hatırın için kızmaz.
Asıl üstündeyim.
Tamam mı? Tamam.
Tamam.
Mert bana şey getirsene, orada Manchester City vardı ya, onu getir bana.
Koltuk mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Hayır, o Arsenal.
Bu mu?
Hayır, o Liverpool.
Bu mu?
Evet o. Ay. <laughs> Dostum. Manchester United ne oldu dostum? Şakacılık mı yapacaksın? Çekemem doğrusu. Çok kötü bir haberim var. Ne oldu? Şey var ya, Bayern Münih bizi korumak için ne yaptı? Manchester United'ı yırttı. Ne? Sen ciddi misin? Ah, dostum dur. Yapma, canım yandı.
Ne yaptınız dostuma? Dıt. Galatasaray'la Beşiktaş'ın serumunu parçalayayım da Trabzonspor gününü görsün. Bundan o kadar emin olma Manchester City. Gazı patlattım. Ne olacak şimdi? Gazı patlattım. Ne? Hayır!
Oturuyorsun. Ay biraz dedim abi. Abi biraz dedim ben değil.
Devam edecek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve alttan bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz ve bay bay. Mert bay bay de.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, bu da benim suratım. Beğendiniz mi dermişim. Yaptım.